Sen ne yaptın? Bitcoin'e gireceğim falan diyordun. Başladık kardeşim, başladık. Trading, mining, her türlüsünü yapıyoruz ya. Bu mining ekran kartlarının canını okuyor diyorlar, doğru mu? Yani birazcık daha fazla çalıştırıyor da çok da şey etmemek lazım ya.
O Bitcoin'i bulacaksınız lan. Beni duydunuz mu lan? O Bitcoin'i bulacaksınız.
Abi gözünü seveyim, dilim damağım kurudu abi, bari bir bardak su molası verelim abi ya.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan sen?
Aa!
Bitcoin'i çıkartmadan su içeceğim.
Aa!
He?
Abi dur vurma abi.
Senin ben gelmişini, geçmişini.
Abi vurma abi, abi bir şey yapmam, yapmayacağım abi, gözünü seveyim vurma abi.
Bir de bunu overclock yapın falan diyorlar. Daha hızlı çalışıyormuş herhalde. Harbi mi lan? E yapalım o zaman. Duyduk duymadık demeyin. Bundan sonra iki katı çalışılacak ve yeme içme molası azaltılacak.
Bu ne demek lan?
Bu kadar da olmaz arkadaşlar.
Çıkmıyor işte soktuğumun çipi, çıkmıyor, daha neye kazdırıyorsunuz ya?
Nerede bu madenci çipler sendikası? Nerede bu devlet?
Yürüyün arkadaşlar, hakkımızı yedirtmeyiz.
Yürüyün!
Abi bura karıştı abi.
E overclock müthişmiş oğlum.